Evet, oyun dünyası temasında ödev testi altı ile beraberiz. Neler yaptım bilmiyorum ama çok güzel bir etkinlik var burada. Birçok kelimeyi önüne koymuşuz ve biraz zamanını alacak belki ama e, uğraşmanı istediğim çok keyifli bir soru bu. Bunları aşağıdaki şeylere, e, boşluklara eş anlamlı ve zıt anlamlı olanları biriktirerek yazmamızı istiyor. Birçok kelime var. Kabul, kuru, yapıt, ender, nesil, pahalı, gelir, kirli, red, ceza, ucuz, soğuk, fikir. Yani bunların arasında bir tık böyle kaybolup sonra böyle yavaş yavaş içlerinden çıkmak sana çok keyif verecek. Ben bunların hepsini toparladım senin için bu yanıt videosunda. Basit ve kolay, eser, yapıt, kuşak, nesil, nadir, ender, sonra fikir, düşünce, istek, arzu, kanıt, delil, emniyet ve güvenlik gibi sözcükler birbirleriyle eş anlamlı sözcükler. Yani farklı yazıldıklarına bakmayalım. Bunlar eş anlamlı kelimeler. Ödülle ceza birbirinin karşıtı, red, kabul de öyle. Temiz, kirli, soğuk, sıcak, ıslak, kuru, ucuz, pahalı, gelir, gider, ince, kalın gibi sözcüklerinde zıt anlamlı olduklarını sen de tespit etmişsindir. Yakalayamadığın bir şey olursa buralardan bunları tamamlarsın. Aklına yatmayan bir şey olursa da sorularda bana sorarsın, beraber konuşuruz. Hadi devam edelim. Şimdi o e, testin devamında aslında şöyle bir metin de var. Yapılan bir araştırmaya göre demiş, bir takım veriler verilmiş bize ve soruları buna göre cevaplamamız istenmiş. Şimdi araştırma bize hangi sonuçları, hangi verileri veriyor bir bakalım, okuyalım. Türkiye'de günde altı saat televizyon izleniyor. üç saat internete giriliyor ancak kitap okumaya günde sadece bir dakika ayrılıyor. Çok trajikomik bir mevzu. Televizyon altı saat izliyoruz, üç saat internetteyiz ama bir dakika kitap okuyoruz. Türkiye'de kitap okumak ihtiyaç listesinde iki yüz otuz beşinci sırada yer alıyor. Yani insanlar böyle bir ihtiyaç hissetmiyorlar. Ne acı ki. Sonra Türkiye yüzde sıfır onda bir okuma oranıyla dünya ülkeleri arasında son sıralarda yer alıyor. Genel olarak okumuyoruz biz. Evet, Türkiye kitap okuma alışkanlığında dünyada seksen altıncı sırada yer alıyor. Türkiye'de her yüz kişiden sadece dördü kitap okuyor. Kitap okuyanların yüzde altmış beşi aşk, yüzde on dördü siyasi, yüzde on üçü de düşünce, yüzde sekizi de kişisel gelişim kitaplarını okuyor gibi tespitler var. Az okuyoruz, çok televizyon, internetteyiz ve e, şu kadar sıradayız vesaire gibi sıralamalar var. Okuyanların da nasıl bir dağılım gösterdiğini tespit etmiş soru. Şimdi birinci cümledeki izlemek sözcüğünün anlamı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş? Bakalım. Türkiye günde altı saat televizyon izliyor. Televizyonu izlemekten kastımız nedir? Eğlenmek, görmek, öğrenmek için bakmak, seyretmek. Televizyonu izlemek ona bakmak demek. Yani oyalanmak ya da zaman hoş vakit geçirmek için televizyona bakmak demek. Tam olarak anlam bu. Birini veya bir şeyin arkasından gitmek değil. Biz işte seni izliyoruz, senin izinden geliyoruz gibi bir şey değil bu. Bir olayın gelişimini gözden geçirmek. Ya ben de izliyorum olanları, bakalım neler olacak falan gibi de değil. Belirli bir yönde gitmek de değil. Ama doğru cevap Adana'daymış. Beşinci cümledeki sadece sözcüğünün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilirse anlam değişmez. Sadece sözcüğünün yerine yalnızca, ancak gibi kelimeler getirilebilir. Bunlar eş anlamlı oldukları için birbirinin yerine geçer.
Maalesef aslında güya gibi sözcükler farklı anlamlara geldikleri için yer değiştiremezler. Bu metnin ikinci cümlesinde geçen altı çizili sözcüğün eş anlamlısı hangisidir? İkinci cümlede geçen iki yüz otuz beşinci sırada diyor ya. Onun eş anlamlısı dizgi, dizelge, durum değil. İkinci madde değil mi? Sıra, sıra bildiren bir kelime bu. Hemen geçelim dörde. Bu mat-, bu metindeki beşinci cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Beşinci cümleyle ilgili bir şöyle bir hatırlayalım neler olduğunu ve okuyalım. Gereksinim sözcüğünün eş anlamlısı kullanılmıştır. Gereksinim yerine şurada ihtiyaç sözcüğü vardı. Bir yerde hissediyorum onu. Nerede, nerede, nerede? Allah Allah, niye bulamıyorum onu? Gereksinim sözcüğünün eş anlamlısı kullanılmıştır beşinci cümlede. Kitap okuyanların falan falan gelişim kitapları okuyor. Bulamadım. Fikir sözcüğünün eş anlamlısı. Hangi söylenebilir diyor ya. Ah Önder Hoca. Ah, soruları bir de doğru okusan. Fikir sözcüğünün eş anlamlısı var burada. Düşünce ya da kişisel gelişim derken şurada vardı işte fikir sözcüğünün eş anlamlısı. E, alışkanlık sözcüğünün eş anlamlısı yok. Broşür sözcüğünün Türkçesi kullanılmıştır diyor. Broşür sözcüğüne karşılık gelecek bir şey de yok. Hangisi söylenebilir dediği için <laughs> benim yaptığımı yapmayın. Söylediklerimi yapın, yaptığımı yapmayın. Ne yaptık? Söylenebilir dediği için doğru cevabı da böyle belirlemiş olduk. Başka bir konuya, başka bir teste geçeceğiz ama bir küçük mola. Bundan sonra başka bir videoda devam edelim. Ee, nasıl gidiyor? Videonun altına hemen yazmanı istiyorum. Önder hocam şöyle gidiyor, böyle gidiyor. Bizim hani aksayan bir şeylerimiz varsa onları da böyle yolda düzeltelim istiyorum. Ne yapıyoruz? İşte ödev e, soru kitabından önce çalışma fasikülleriyle, sonra da ödev soru bankasıyla bilgilerimizi pekiştiriyoruz. Sınavlara zımba gibi hazırlanacağız. Tamam? <laughs> Kendine iyi bak. Eyvallah.